Hepinize yeniden merhabalar. Uzun zaman oldu bir araya gelmeyeli. Bugün hava burada muhteşem. Sezonun ilk kez şortunu giydim burada. 24 derece, 25 derece civarında şu an. Müthiş derecede güzel bir hava var. Tertemiz. Yapraklar açmaya başladı. Ortam yeşillenmeye başladı. Yani her şey artık böyle yavaştan artık biz burada ilkbahara döndük. Bu zamana kadar ilkbahar yoktu doğru düzgün. Neyse. İş yerinde bir Türk arkadaşla leasing arabalar konusunda sohbet ederken kanalımda bu leasing araba kiralama ile ilgili, uzun dönem araba kiralama ile ilgili bilgi olmadığı, varsa da bayağı bir eksik kaldığını fark ettim. O yüzden bu videoyu oluşturmaya karar verdim bilgi amaçlı. Şimdi arkadaşlar, belki beni takip edenler önceden biliyordur. Benim şu anki mevcut BMW 1.18 arabam zaten kiralık, leasing. Yeni dönem için benim leasing kontratım bu Haziran sonunda bitiyor ve yeni dönem için ben şimdiden yeni arabamı sipariş ettim. Bu süreçte de niye leasing yaptım? Leasing'in avantajları ne? Dezavantajları ne? İşte bana faydası ne? Götürüsü ne? Bunlarla ilgili size birkaç bilgi vereyim istedim ve videonun devamında da hangi arabayı sipariş ettiğimi zaten sizlere açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar, İsveç'te genelde insanların zaten 3 tane şey var, opsiyonu var bir araba sahibi olmak için. Birincisi leasing, ikincisi burada smart loan dedikleri, smart akıllı kredi dedikleri bir satın alma yöntemi var. Bir de normal direktmen satın alma yöntemi var. Şimdi öncelikle smart loan ne, onu açıklayayım. Smart loan şu demek arkadaşlar. Öncelikle arabanın aslında siz sahibi oluyorsunuz ama şöyle, onun detayına gireyim. Arabanın sahibi olabilmek için ve kredi ile alacaksanız burada arabanın %20 tutarını peşinat olarak vermek zorundasınız. Ondan sonra %20'nin üzerine sizi kredi çektiriliyor. Smart Loan'da arabanın %50'sine kredi çekiyorsunuz. Geriye kalan o %50 kenarda duruyor. Onu bir kenara ayıralım şimdi. Bu %50 için konuşuyorum. Bu %50 için krediye başvurmadan önce bir kere arabanın toplam %100 tutarının %20'sini peşinat olarak vermeniz gerekiyor. Geriye kalan %50'sinden işte ne düşük kalıyorsa miktar olarak size kredilendiriyor. Bunu 3 yıl için yapıyor. 3 yıl sonunda siz arabayı geri veriyorsunuz. Sizin o arabanızı peşinat olarak sayıyorlar. Ödediğiniz miktara ve verdiğiniz arabayı. Size yeni bir tane sıfır araba, istediğiniz bir tane sıfır arabayı veriyorlar. Yani birazcık karışık oldu belki. Biraz daha özetle anlatmam gerekirse 600 bin kronluk bir tane araba alacaksınız. Mesela Volvo XC60. Bunun 600 bin kronun %20'sini peşinat olarak vermeniz gerekiyor. Bu da yaklaşık işte 120 bin sek civarında falan yapıyor.
%50'sini dedim ya, yani 300 bin sekten 120 bin seki çıkarıyorsun, geriye kalan 180 bin seki sana kredilendiriyor. Bu 180 bin seklik krediyi 3 yıl içerisinde ödemen gerekiyor. 3 yıl sonunda eğer ki bu arabayı almak istersen geriye kalan %50'yi ödeyebilirsin. Geriye kalan %50 için kredi çekebilirsin. Tamamen sahip olabilirsin ya da 3 yıl sonunda arabayı aldığın yere geri verip başka bir tane araba alabiliyorsun. Aynı şekilde %50'sine kredi çekerek. Arabanızın değerini peşinat olarak sayıyorlar. Gene bu %50 kısmından düşüyorlar. Onu yine kredilendiriyorlar ve bu şekilde sürekli hep 3 yılda bir yeni arabaya sahip olma şansı oluyor. Birazcık uzun ve karışık oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi gelelim normal arabanın sahibi olmak konusuna. Araba sahibi olmak istiyorsanız, sıfır araba için konuşuyorum bu arada bunların hepsinin için, şu an için. Sıfır arabada da yine aynı kural. Bu sefer şey yapıyorsun, gene aynı. %20'sini veya %15'i firmadan firmaya değişebiliyor ama genelde %20'sini istiyorlar. Peşinat olarak veriyorsunuz. Geriye kalan miktarı arabanın sahibi olmak isterseniz 7 yıla kadar size normal kredilendirebiliyorlar. 7 yıl boyunca arabanın o borcunu ödeyebiliyorsunuz ve arabanın sahibi oluyorsunuz. Leasing'de farklar ne ve bence en büyük avantajı o. Hem smart loan'da hem normal arabayı satın alırken bir down payment yani peşinat vermek zorundasınız. Eğer bu arabayı leasing yapmak isterseniz leasing'in en güzel yanı şu: herhangi bir peşinat vermeniz gerekmiyor. Arabayı yine 3 yıl, 4 yıl, 2 yıl isteğinize göre kiralayabiliyorsunuz. Size aydan aya ödemeniz gereken aylık taksitler halinde faturalandırılıyor. Bunun içerisine bir arabanın normal basic fiyatını tutuyorlar. İstersen işte kışlık lastik ve insurance eklemek istiyorsan onları ekleyebiliyorsun. Tabii ki insurance zorunlu burada. Insurance burada eklemek istediğim, demeye çalıştığım insurance eklemekten kastım, direkt arabayı aldığınız firmaların, mesela Volvo'nun kendi insurance sistemi var. Volkswagen'in kendi insurance sistemi var. Sigorta sistemi var, kasko sistemi var. Onlardan alabilir veya diğer işte bizim Türkiye'de olduğu gibi ne bileyim Aksigorta gibi falan burada da bankaların vesairenin verdiği böyle araba kaskoları falan var. Gidip onlardan da alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi leasing yapmanın biraz önce ilk faydasından bahsettim. Down payment, peşinat vermenize gerek yok. Cebinizden tutup da 120 bin sek falan para vermenize gerek yok. Yani bu şu demek oluyor. Peşinatınız 120 bin seklik arabaya ayıracak bir paranız yoksa dahi 600 bin kronluk bir arabaya leasing yöntemiyle ulaşabilirsiniz aydan aya ödemeyle. Diğer güzel yanlarından bir tanesi şu: arabayı şimdi satın aldığınızda, normal tamamen arabayı satın aldığınızda bu ülkede şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim Türkiye'deki gibi böyle elden birilerine araba satma olayı çok yaygın değil. Burada genelde siz arabayı satmaya çalıştığınızda galerilere vermek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bu ülkede ikinci el arabalarda belli bir garanti koşulu sağlamak zorunda galeriler.
Normal şeyde bireysel insanlar da bu garantiyi sağlamak zorunda ve bu hem satan için hem alan için risk oluyor bireyselden almak. O yüzden insanlar kişi yerine firmalara güvenip galerilerdeki büyük galerilerden gidip bu arabaları alıyorlar. Aynı zamanda işte 3 ay, 6 ay, 1 sene arabasına göre değişiyor. Belli bir garantiyi elde edinmiş oluyorlar. O yüzden kişiden kişiye eğer tanıdık değilse araba satmak burada zor. Galerilerde aynı bizim ülkemizde olduğu gibi o adamlar da bu işten para kazanacağı için normal piyasanın 30 bin 40 bin kron altında alacaktır arabayı ki kendisi de kar edebilsin. Doğal olarak arabayı geri satmayla ilgili böyle karın ağrıları yaşamanıza gerek yok. Çünkü bu konu gerçekten ciddi. Özellikle bunu buraya gelen işte ikinci el araba alan ve arabasını değiştirmek isteyen etrafında bir sürü Türk arkadaşım var. Bunları yaşadım. Mesela bir tane arkadaşım var. XC60 aldı. İkinci el. İşte peşinat verdi. Kredi çekti. Arabanın tamamını satın aldı. Arabayı sonrasında bir memnuniyetsizliği oldu XC60'tan. Değiştirmek istedi. Biraz daha böyle iyi bir araba alayım. Daha az yakan bir araba alayım istedi. Çünkü çok yakıyordu o araba. Arabayı vermeye çalıştığında 6 ay sonunda hesap ettiğinde veya bir sene sonunda 140 bin kron zarar ettiğini söyledi bana. Bu tamamen o arkadaşımdan edindiğim miktar. Çünkü galerici aldığı galerici fiyatı kırıyor. Normal piyasanın altında almaya çalışıyor. Kendi ödediği down payment'ın bile neredeyse altında para elde ediyor. Çünkü ödediği kredilerde sadece faize gidiyor ilk yıllarda. Bana dediği şey şu oldu. Benim ödediğim down payment'tan daha düşük para alabiliyorum şu an arabayı satmak istersem. Elime geçecek olan nakit para o oluyor demişti. Böyle bir sıkıntısı var. Leasing'de böyle bir şey yok. Geri verirken derdin olmuyor. Arabayı dediğim gibi servis, çünkü genel leasing alırken ben mesela öyle yapıyorum. İşte kış lastiği, servistir, insurance'dır hepsini böyle full paket şeklinde alıyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece sürüyorum. Mesela şu anki mevcut BMW, araba şu an 27 bin kilometre falan geldi. BMW'lerde 25-30 bin civarında servis bakımı burada. Bizim ülkemizde nasıl bilmiyorum. Servise götürdüm. Sadece yağ ve filtre değişti bak. Sadece yağ ve filtre ve servis fiyatı 6000 krondu. Eğer benim servis sözleşmem olmasa ben 6000 kron parayı servise sadece yağ ve filtre değişimi için vermek zorunda kalacaktım. Free oldu. Kış lastiğim var. Onunla ilgili de bir sıkıntı yok. Kış lastiği deyince arkadaşlar burada kış lastiklerinde de hemen değineyim. Bizim ülkemizdeki gibi sadece o dışındaki o lastiğin o kauçuk siyah kısmını verilmiyor burada. Burada kış lastikleri almaya çalıştığınızda firmalardan size jantla beraber işte havası basılmış, balansı yapılmış, arabaya takmaya hazır şekilde jantla alıyorsunuz. Yani evinizde 4 tane kışlık, 4 tane yazlık lastik için jant olmuş oluyor lastikleriyle beraber. Burada öyle satılıyor. O yüzden biraz da burada kışlık lastikler falan fiyatları pahalı. 4 tane lastiğin fiyatı 25 bin kron civarında falan oluyor burada. Yani 2500 euro gibi falan yapıyor. Euros veya dolar gibi bir şey yapıyor. Oradan hesaplayabilirsiniz Türkiye'deki maliyeti neye geliyor. Yani dediğim gibi jant da veriliyor.
Tabii bunun da şöyle bir dezavantajı var. Bunu saklayacak bir yer lazım. Bunu saklamak için evinizde yeriniz varsa saklayabilirsiniz. Bir koyacak yeriniz yoksa aynı bizim Türkiye'de olduğu gibi lastik park yerleri var. Oralarda da bu işi halledebilirsiniz. Neyse. O farklı bir konu. Leasing'in en güzel yanları bunlar. Herhangi bir servisle ilgili derdin olmuyor. Araba bozulursa derdin olmuyor. Sonuçta araba halen ruhsatta senin üzerine görünüyor. Leasing olarak senin olmuş oluyor. Senin üzerine kayıtlı. Vergisinden vesairesinden şundan bundan sen sorumlusun tabii ki. Ama sonuç oldu günün sonunda araba halen senin satın aldığın firmanın. Senin değil. Sen sadece uzun dönem kiralamış oluyorsun. Yani dediğim gibi araba bozuldu aman şu oldu bu oldu filan karın ağrıları duymana gerek kalmıyor. Peki dezavantajları var mı leasing'in? Evet var. Ben iki tane dezavantajını size söyleyebilirim leasing'in. En bariz olanı şu arkadaşlar. Şimdi leasingle araba alırken yıllık sana ne kadar bu arabayı kullanmayı planlıyorsun diye alırken arabayı leasingle alırken soruyorlar. Mesela ben ilk arabamı alırken 10.000 kilometrenin bana yeteceğini öngörmüştüm. Sonra çocukların okulun yeri değişti. Her gün çocukları arabayla okula götürmek zorunda kaldığım için daha sonra onu yükseltmek zorunda kaldım ve aradan fiyat artışı oldu. 1000 kronluk bir fiyat artışı oldu falan. Benim şu anki mevcut arabamda onu ödemeye başladım falan filan. Tek sıkıntısı o. Eğer düzgün bir planlama yapamazsanız yıl içerisinde bir yılda maksimum kaç kilometre kullanacağınızı hesap edemezseniz daha sonra ekstra artan fiyatlarla karşılaşabiliyorsunuz. Ayrıca mesela siz 25.000 kilometreye anlaştınız yıllık ki benim yeni kontratım 25.000 kilometre olacak yeni arabada. Öyle anlaştım. 25.000 kilometreyi aştınız mesela. Bir yerlere gittiniz, daha fazla kullandınız. 3 senenin sonunda yani toplam 75.000 kilometrelik ben kiraladım yeni arabamı. 3 sene sonunda 75.000 kilometreyi geçtiğinizde sizden şunu şöyle şarj ediyorlar. Her 10 kilometre için 1 kron para alıyorlar. Üzerine çıktığınız, o limitin üzerine çıktığınız her kilometre için. Bu bir dezavantajı. Bir, kendinizi limitliyorsunuz. Kilometre limiti koymak zorunda kalıyorsunuz leasing'de. Bir de limitinizi aşarsanız ekstra para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Diğer dezavantajı da şu. Arabayı geri verirken ekstra masraflarla karşılaşma durumunuz olabilir. Eğer ki arabaya bir zarar vermişseniz, bunun da belli limitleri var. İşte normal kullanım koşullarında görülen hasarlar diye bir açıklama kısmı var kontratta. Diyor ki mesela örnek veriyorum işte bozuk paradan daha büyük bir göçük falan olursa veya ne bileyim boya işte belli bir çizik diyor. Bu çizikten daha fazla çizik olursa falan filan gibi böyle kurallar var. Bunlar dışında olan şeyler dahil değil bu sözleşmede. Ama normal kullanım işte içerideki plastikte ufak tefek çizikler, ne bileyim boyanın dışında ufak tefek çizikler vesaire, bunlar normal kullanımdan dolayı oluşan kusurlar diye kabul ediliyor ve herhangi bir para charge etmiyorlar. Ama daha fazla bir şey varsa, hasar varsa arabada vermiş olduğunuz dolaylı yoldan da olsa bunu size şarj etmek isteyebilirler 3 senenin sonunda ve arabayı teslim ederken. Bunun için de burada bir sigorta var.
Tabii ki kendinizi koruma altına alabilirsiniz burada da. Hani arabalarda, bazı arabalarda eğer büyük fazla risk olursa veya bana para şarj ederlerse falan gibi bir risk yaşıyorsanız bunun için de çok cüzi miktarda aylık 100 kron mu ne öyle bir şey olan sigortalar var. Geri teslim sigortası gibi bir şey. Geri verirken firma size bir şey şarj etmeye kalktığınızda o sigorta onu ödüyor. Hiçbir şekilde düşünmenize gerek kalmıyor. Bu da böyle aslında çözülen bir sorun. Çözülebilecek, kolayca çözülebilecek bir sorun aslında. Evet, videonun başında bahsettiğim gibi benim yeni sipariş ettiğim araba bu sefer arkadaşlar ben elektrikli bir araba olan Polestar 2 sipariş ettim. Biraz önce detaylarını da verdim. İşte yıllık 25.000 kilometre ve 3 yıl için bu arabayı sipariş ettim. Niye elektrikli araba sipariş ettim diye bir soru gelebilir. Gayet mantıklı. Aslında bu bir sonraki videonun konusu ve bir sonraki videoda da şunları yapmayı düşünüyorum sizlere. Bilmiyorum, eğer ilgi olursa yorumlara yazın eğer merak ediyorsanız. Hem niye elektrikli bir araba sipariş ettim? Elektrikli arabanın bu ülkede ne gibi avantajları var? Hem onları biraz açıklayayım sizlere. Hem de bu süreçte sadece elektrikli arabada fiyatı teklifi almadım arkadaşlar. Birçok arabanın fiyatını teklifi aldım. Bana maliyeti ne olacak diye leasing'de. Kısaca hatta söyleyeyim bir sonraki videodaki hangi arabaların fiyatlarını paylaşacağımı. Volkswagen Passat aldım. Volkswagen ID Pro 4 teklifi aldım. Peugeot 408 teklifi aldım. Nissan Ariya, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail aldım. Mercedes EQB teklifi aldım. Onun dışında Seat Leon, Cupra Formentor, başka Skoda Enyaq, bayağı bir araba teklifi almışım. Şu an aklıma gelenler bu. Bunların hepsinin siz fiyatlarını bir sonraki videoda leasing fiyatlarını sizlere kısaca açıklamaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.